Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile kaçıncı bölüm oldu hatırlamıyorum. Bugün P U B G Mobile çekeceğim. Bu ara video göndermedim ama short gönderdim. Ee, yani öyle video göndermedim. En son en son ne göndermiştim? Scary Teacher göndermişim. Paket yapmıştık onu. Bugün de P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Ya bunu izlememe gerek yok. Direkt biz geçelim bunu. Oğlum bu karakteri ne oldu? Hmm, bu karakter çok mu lan? Tövbe estağfurullah. Lan git git. Geri gel. Hah. Şu envantere bir girelim, bir şunu çekelim.
Broken spirit, despair,
Oğlum niye girmedi? Hah.
silent,
Şöyle adam akıllı bir şeye gir ya. Tövbe tövbe.
disillusion,
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlıyoruz.
outside.
Ne oyun işte, ne olur.
Time we turn the tide. Fire and water combine make steam. Wind and earth can make the strongest quake.
Niye dörtlü mü oynuyorum?
Best of us becomes a team.
Aman neyse. Ay. Oyun Allah'ın izniyle açacak herhalde. Evet, oyuna başlayacağız şimdi. Ana silah var lan. Abo. Acaba bunu oyundayken kullanabiliyor muyum? Sen kafanı. Keşke bunu kuşanmasaydım ya. Başka silahlarım vardı. Keşke onu kuşansaydım. Gittim oraya işte kuşandım mı? Oğlum bunun şey de kötüymüş yani şimdi. Gözükmüyor. Olsun, sorun yok bize. Bizler silahla herkesi öldürürüz. Bize sorun yok.
Hmm. Nereye inelim? Ben şuna ineceğim. Burada kesin bir büyük bir çatışma olur. Şimdi ben buraya ineceğim de. Gelse. Altına ineyim, üstüne mi, üstüne mi ineyim? Ben altına ineyim, hiç uğraşamam. İn altı. Hı, burada çok düşman vardır kesin ya. Şuraya çık ya. Alta inecektim, sonra şeye gördüm, oraya bakarım ne. Hani, hani silahım vardı benim?
I need consumables.
Vay terbiyesizler. Hani silahım vardı? Allah kahretsin. A K M'yi aldım.
Help!
Bekle, geliriz şimdi. Lan nereye attın? <laughs> İyi, başlayamadım. Ya bilerek dışarıya attım. Ha, şimdi öldüreceğim onu. Zaten de o yer neresi?
Help!
Şura mı acaba? Ben şu binicin yanına ineyim ya. Herhalde orasıdır. Umarım. Evet, galiba orası. Evet, bura. Yok lan, değilmiş. Bura mı değil mi? Anlayamadım şu an. Ama ben ne üstüne çıkacaktım ya. Mermi harcadık boş. Allah kahretsin. Abi adam nasıl vuruyor ya? Senin... Neyse. Bu kim lan? Oğlum yabancı biri aldı. Yardım et. Yardım et. Allah rızası için. Bir numara hadi lan. Sen dedim oğlum. Adamsın. Tamam, artık iyi oynayacağız. İlk başlayamadım lan, beni bekle. Neyse ben de. Ya da yetişemem. Şu an her an ölebilirim. Can dolduruyorum ama.
Beni bekle. Bir numara nerede? Tam buradaymış da. Sen şurada mısın? Ya. Şuradasın. Ya buradasın. Ha oradasın. Oha bura ne? Açtım. Ayaktan yeni söylüyor, bana girdirtmiyor onu. Oğlum ben ne ara silah aldım lan? Şimdi açabilir miyim? Açtım. Demek ki anahtar oymuş. Hadi bak şöyle kalsın. Bunlar var, tamam. Gelene mermiye vururum ha. Burada bir şey kalmamış ki. Buradan gitmemiz lazım. Burada bir şey yapamıyoruz mu ya? Dur var. Oha içine girdim. Oğlum bura nere lan? Tövbe. Çık çık şimdi ölürüz falan. Dokunca ne olacak merak ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Allah. Böyle olacağını anlamıştım. Ama artık buradan çıkma vakti. Bence. Burada çok dolaştık da burada. Bir şey kalmadı yani. Allah. Bir şey kalmadı derken. Nereden vuruyor? Tam gittiğim yerden vuruyor. Aa iki numaranın da. Çık koş koş. Koş.
Allah. Ama bak korkuyorum ha. Tövbe bismillah. Allah. Bura nere? Nasıl çıkacağım diyecektim, çıktım. Burada biri var, burada var. Oğlum nerede bunlar ya? Bismillahirrahmanirrahim. Burada. Burada. Burada eminim. Ha canım gitti. Yok gitmedi. Oğlum korktum lan. Tövbe estağfurullah.
Okay.
Madem hak ediyorsunuz niye yardım etmiyorsunuz?
Don't give up. Please recall me.
Your teammates can still recall you.
Got it.
Tamam gidiyor çağırıyor. Ha, ben bunu bekleyemem. Kalsam mı? Yok yok. Oynayamıyorum ya. Bayağı paslandım. Es eskiden daha iyi oynuyordum. Şöyle bir kariyerine bakacağım mı?
Broken spirit, disparity, balance bursting at the seams. This illusion disturbing outside. Maybe it's time we turn.
Ben bu silah, ben bu silahı burada kullanacağım, yoksa bana kullandırtmıyor şeyde. Maçta. Şarjör. Arkadaşlar bu sefer oraya inmeyeceğim. Yani hep oraya iniyorum yani.
I'm out. Need ammo.
Öyle düşündüm. Zaten son defa oynayışım. Son defa derken bu videodaki. Şu an çektiğimdeki son oynayışım. Yani ben şş, bak. Ha içeriye attırma ya. Yok. Abi ha ben atladı tamam. Ha takipten çıkış şey yaptım da. Tamam. Ben oraya Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yanlış yere atladım. Ama oraya atlamayacaktım ya. Abi. Hemen çıkış arayacağım. Çıkış. Şuradan çıkabilirim aslında. Ben de yine öleceğim.
Help! Help! Help!
Ama öleceğim dedim ya. Öleceğim dedim ben. Ha tamam sabah başka yere atlayacağım. Oraya atlamayı hiç istemiyorum çünkü. Mesela şu denize bile atlarım daha iyi olur ya. Yani ben şu an salladım atladım şuraya. Ben yine Oğlum bak yine aynı yere atlıyorum. Yani şey denize atladım. Oğlum niye beni orada gösteriyor lan? Allah Allah. Oğlum ya şey denize atladım ya. Şu gemiye yetişeyim. Dal dal oralara bak. Canım ne gitmiyor lan? Hakikaten canım gitmiyor.
Help!
Gidiyormuş. Canımın gideceğini anladım. Çık çık oğlum nereye kadar daldı? Su kaç? Su kaç? Şey adımı unuttum. Su kaç metre derinlik? Derinliği kaç? Ben suda uzun durabiliyorum ha. Şimdi ben buna mı bineyim? Yoksa ona mı bineyim? Buna bakayım. Of. Of. Kardeş güzel değil. Ben şuna bakayım. Bu büyük. Ona göre bineceğim. Yani.
I need consumables.
Kilin var mı? Öyle ben bir bakıp geliyorum. Ha, burada var mı?
Allah. Hı, ses açıkmış lan. Tamam boş ver bunu. Ben buna bilmiyorum. Oğlum sesi kim açtı Allah Allah ya. Takım takım sesini duyacak değiliz. Ben yine buraya gideceğim. Buraya da buna gidemiyorum zaten. Bu nasıl aklıma gelmedi ki benim? Ben köprüye çıkacaktım. Acaba şu taştan bir çıkabilir miyim? Çıkarım, ne var? Bunda. Ha, gayret çıktım. Bir dakika ya, o ne be? Şu ne? Bunu ilk defa görüyorum bu arada. Oraya gitmeyeceğim değil mi? Lan nereye attın beni? Abi nereye attın ya? Neyse burada araba var. Koş koş koş.
Arkadaşlar bu arada malzeme toplamadım. Yani çok toplamadım. Bir silahım var. Bir de kaç parça birkaç parça eşya var yani. Çok bir şey yok. O yüzden biraz eşya toplayacağım burada. Bu ne lan? Ha, yaymış. Oğlum nasıl atılıyor? Merak ettim. Şu arabayı açacağım. Ama buradan değil. Burası çok yakın. Oha! Oğlum ateşli. Ateş çıkartıyor bildiğin ya. Arabaya zarar verdi mi çok? Nereden bakıyorduk lan? Aa, üstü açıp kapanıyor ha. Ha şuradanmış. Herhalde çok şey yoktur. Oğlum ne yapıyor? Oyunu bug'a soktuk ya. Nereye gideceğimi unuttum. Benim süreceğim arabayı tüküreyim. Oğlum artık bir kişi çıksın ya. O aradan Ne yapıyorum ben? Ne yap? Oğlum o nereden çıktı? Allah şükür çıkarttım arabayı. Bak benim elime araba vermeyin ya. Vermeyin arkadaş. Hı hı. Bak bir direkt yapacağım. Yapamıyorum.
Şöyle böyle. Deme öyle, şuradan öyle, oradan böyle. Of. Karakter de hızlı çeviriyor ha. Sevdim onu, motora vur. Aa, vuramadım. Kaçtı. Yuhu. Şu an ben oyunu unuttum sanki. Oğlum birisi yok mu burada ya? Ne güzel öldürecektim. Bir an baba soktum zannettim oyunu. Oş. Ben mi öldüm sen mi? Hı, boş ver ama bineceğim. Ne yapacağım? Şu arabayı kıracağım. Zaten hadi açtım turboyu. Bir şey olmadı. Neyse. Biz devam edelim. Bu arada yavaş gidiyor. Yavaş gitmesi sıkıntı. Çok yavaş gidiyor. Bak kenarda su şey ay. Bu araba buradan nasıl gidemiyor? Bak ta nerede şey. Oğlum. Bak sen jipsin, sen suda gidiyorsun. Yapma bak, gözünü seveyim. Ya. Bir araba vardı, o da gitti derken. Gemi var, acilen gemiye binmem lazım. Ben gittim deli gibi. Mermimi harcadım yanlışlıkla. Koş koş. Allah kahretsin. Allah kahretsin, yapacağım işe tüküreyim. Ama benim buraya gitmem lazım. Bu da buraya gitmiyor. Ayva yedik, koş. Bas bas bas, ölme. Şuradan inme, şurada araba vardı. Oraya geçtim. Hı. Yedik. Ayvayı yedik. Hadi bir kişi öldü. Nerede? Ben görmüyorum. Ona vuracaktım, ne güzel gittim, boşa vurdum.
Tamam, yetiştim. Oo, araba da varmış diyecektim, bunu gördüm. Allah kahretsin. Oğlum niye uçmuyor ya? Ben canım gidiyor. Allah kahretsin seni. Ya da bin. Yeter ha. Oğlum öleceğim şimdi. Ben niye uğraştım onunla? Araba. Araba vardı burada. Ayva yedik. Yedik ayva. Ben direkt geçeceğim mi? Geçmeyeceğim araba. Araba hızlı, araba hızlı, haydi. Haydi lan. Ne bu uçak yüzünden. Uçak şey yapsaydı, uçsaydı bunlar olmayacaktı. Bak ölmedim, ölmedim, sorun yok. Ne oldu? Ölmedim de yani. Ben yardım etmezse öleceğim buradan. Düşmeyeyim. Tamam, bir şey olmadı.
Evet arkadaşlar. Bu videoda herhalde bitti. Ve öldüm. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bu arada doksan iki abone olduk. Hedefim, e, hedefim yüz abone olmak. Lütfen o sekiz kişi daha abone olalım. Abone olsun ve biz de yüz abone olalım arkadaşlar. Lütfen yüz abone olalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.